2 Aralık 2025 tarihli Resmî Gazete. Binalar ile yerleşmeler için Yeşil Sertifika Yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelik. Özet, yönetmelik, binalar ile yerleşmeler için yeşil sertifika uzmanlık yetkisinin geçerlilik süresini ve yenileme şartlarını temelden değiştirmektedir. Uzmanlık yetkisinin geçerlilik süresi 10 yıldan 5 yıla indirilmiş, böylece uzmanların bilgi güncelliği daha sık kontrol edilecektir. Yetki yenileme süreci, artık sınav öncesinde bakanlıkça belirlenen içerikte eğitici kuruluştan eğitim alma zorunluluğu getirmiştir. Yönetmeliğin yürürlüğe girmesinden önce yetki alan uzmanlar için 10 yıllık geçerlilik süresi korunmuş, ancak bu sürenin sonunda eğitim ve sınav şartı getirilmiştir. Ayrıca, Yeşil Sertifika Yönetmeliği'nin ek -1, ek -2 ve ek -3'ü de güncellenerek sertifika kriterlerinde değişiklikler yapılmıştır. Mevzuat kaynaklı yükümlülükler. Yeşil sertifika uzmanlarının yetkilerini artık 5 yılda bir yenilemeleri gerekmektedir. Uzmanlık yetkisi yenileme sürecinde, bakanlıkça belirlenen içerikte zorunlu eğitimi tamamlamak. Eski uzmanların, 10 yıllık süre dolanlar, yetki yenilemek için zorunlu eğitim sonrası tekrar sınava girmesi. Eğitici kuruluşların, bakanlıkça belirlenen yeni eğitim içeriklerini uygulamaya alması. Uygulamadaki riskler. Uzmanlar için yetki yenileme maliyetlerinin ve zaman yükünün, eğitim ve sınav zorunluluğu nedeniyle, artması. Piyasada yetkili uzman sayısında, yenileme süreçlerindeki aksaklıklar nedeniyle geçici düşüş yaşanması riski. Yeni kriterler, ek -1, ek -2, ek -3, nedeniyle yeşil sertifika alma süreçlerinin karmaşıklaşması veya maliyetlerinin artması. Etkilenen sektör ve meslekler: İnşaat ve yapı malzemeleri sektörü, mimarlık ve mühendislik hizmetleri, enerji verimliliği ve çevre danışmanlık şirketleri, gayrimenkul geliştirme ve yatırım, yükseköğretim ve mesleki eğitim kurumları, eğitici kuruluşlar, kamu kurumları, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı. 2 Aralık 2025 tarihli Resmî Gazete. Polis memuru veya komiser yardımcısı rütbelerine aday memur olarak atanacaklara uygulanacak sınav yönetmeliği. Özet, bu yönetmelik, polis eğitim kurumlarından mezun olan veya İç Güvenlik Fakültesinde lisans eğitimini süresinde tamamlayamayan adayların Emniyet Genel Müdürlüğü kadrolarına atanmadan önce tabi tutulacağı sınavın usul ve esaslarını düzenlemektedir. Yapılan temel değişiklik, adayların atanabilmesi için Polis Akademisi Başkanlığı tarafından oluşturulan komisyonlarca sözlü sınava tabi tutulmasıdır. Sözlü sınavda adaylar, mesleki bilgi düzeyi, 40 puan, ifade yeteneği, muhakeme gücü, özgüven ve mesleğe uygunluk gibi kriterler üzerinden 100 tam puan üzerinden değerlendirilir. Adayın başarılı sayılması için komisyon üyelerinin verdiği puanların aritmetik ortalamasının en az 70 olması gerekmektedir. Başarısız olan adaylar herhangi bir hak iddia edemez. Sınav sonuçlarına itiraz yolu kapalı olup, başarılı olan adayların atamaları Emniyet Hizmetleri Sınıfı Atama Yönetmeliği hükümlerine göre yapılır ve eski yönetmelik yürürlükten kaldırılmıştır.
Mevzuat kaynaklı yükümlülükler. Polis Akademisi Başkanlığı, sınav yerlerini ve tarihlerini en az 15 gün önce resmi internet sayfasında ilan etmek zorundadır. Başkanlık, soru hazırlama, sınav ve merkezi sınav komisyonlarını oluşturmak ve bu komisyonların çalışma esaslarını belirlemekle yükümlüdür. Sınav komisyonu üyeleri, yakın akrabalarının katıldığı sınavlarda görev almamalıdır. Başarılı olan adayların puan değerlendirme formları, atama belgeleriyle birlikte Emniyet Genel Müdürlüğü Personel Başkanlığı'na gönderilmelidir. Uygulamadaki riskler. Sözlü sınavın doğası gereği, değerlendirme kriterleri net olsa da subjektif değerlendirme riskinin bulunması. Sınav komisyonu kararlarına itiraz yolunun kapalı olması nedeniyle hukuki süreçlerin başlatılma potansiyeli. Eğitim kurumundan disiplinsizlik nedeniyle ilişiği kesilen veya çıkarma cezası soruşturması devam eden adayların sınava alınmama riski. Etkilenen sektör ve meslekler. Kamu Güvenliği ve Kolluk Kuvvetleri, Emniyet Genel Müdürlüğü, Yükseköğretim ve Akademik Eğitim, Polis Akademisi ve bağlı eğitim kurumları, İnsan Kaynakları ve Personel Yönetimi, EGM bünyesinde atama süreçleri. 2 Aralık 2025 tarihli Resmî Gazete. Elektrikli Scooter Yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelik. Özet, yönetmelik, e-scooter hizmetlerinin operasyonel güvenliğini ve denetimini artırmak amacıyla teknolojik ve idari yükümlülükler getirmektedir. En önemli değişiklik, hız sınırları ve yasak bölgeler için, coğrafi çitleme, geofencing, uygulamasının zorunlu hale getirilmesi ve bu verilerin UVNet üzerinden idare ile paylaşılmasıdır. Yetki belgesi sahipleri, skuterlerin konum bilgilerini 3 dakikalık periyotlarla UVNet'e işlemek, 7/24 çağrı merkezi bulundurmak ve aylık kaza, şikayet verilerini bildirmekle yükümlü kılınmıştır. İzin süresi 2 yıl olarak belirlenmiş olup, hizmete sunulan scooter sayısının bölgedeki izinli sayının %70-130 aralığında tutulması zorunluluğu getirilmiştir. Skuterlerin en az %30'unun TSE belgeli yerli işletmelerden temin edilmesi şartı getirilmiş, ancak bu zorunluluk 1 Temmuz 2026 tarihine kadar ertelenmiştir. Mevzuat kaynaklı yükümlülükler, coğrafi çitleme sistemini kurmak, sürüş esnasında sürücüyü uyarmak ve yasak bölgelerde hızı kademeli olarak 6 km/saate düşürmek. Skuterlerin seri, plaka, ID ve konum bilgilerini, 3 dakikalık periyotlarla, UNET sistemine sürekli işlemek, iletmek. 7 gün 24 saat hizmet verebilecek kapasitede çağrı merkezi veya mobil uygulama bulundurmak ve şikayetleri sonuçlandırmak. 1 Temmuz 2026 tarihinden itibaren skuterlerin en az %30'unu TSE belgeli yerli işletmelerden temin etmek. Kullanıma sunulan skuterlerin şarj düzeyini en az %20 seviyesinde tutmak ve aylık kaza, şikayet bilgilerini bildirmek. Uygulamadaki riskler, coğrafi çitleme ve UNET entegrasyonu için yüksek teknolojik yatırım ve operasyonel maliyetlerin artması. Belirlenen scooter sayısı sınırlarına, %70-130, uyulmaması halinde idari yaptırımlarla karşılaşma riski. Yerli üretim şartının, 2026 sonrası, karşılanamaması durumunda yetki belgesi kaybı veya faaliyet kısıtlaması riski.
Konum verilerinin paylaşımı nedeniyle veri güvenliği ve gizliliği konularında hukuki riskler. Etkilenen sektör ve meslekler, mikromobilite hizmet sağlayıcıları, e-scooter operatörleri, yazılım ve teknoloji şirketleri, cihazın ve mobil uygulama geliştiricileri, e-scooter üreticileri ve tedarikçileri, yerli üretim şartı nedeniyle, kamu kurumları, Ulaştırma Bakanlığı, Çevre Bakanlığı, Emniyet, Jandarma, UKOME, belediyeler. Sigorta ve Hukuk Hizmetleri, 2 Aralık 2025 tarihli Resmî Gazete. Yapı İşleri İnşaat, Makine ve Elektrik Tesisatı Genel Teknik Şartnamelerine dair tebliğ, tebliğ numara, YFK 2007/1'de değişiklik yapılmasına ilişkin tebliğ. Özet, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından yayımlanan bu tebliğ, Yapı İşleri Genel Teknik Şartnamelerine dair tebliğ, YFK 2007/1'de değişiklik yapmaktadır. Yapılan temel değişiklik, tebliğ ekinde yer alan, 13. Isı Yalıtım İşleri Genel Teknik Şartnamesi'nin tamamen yenilenmesi ve güncellenmesidir. Bu revizyon ile inşaat projelerinde uygulanan ısı yalıtım işlerinin malzeme, uygulama ve kabul kriterleri modern standartlara uygun hale getirilmiştir. Yeni şartname, yapıların enerji verimliliğini artırmayı ve iklim değişikliğiyle mücadele hedefleri doğrultusunda yalıtım kalitesini yükseltmeyi amaçlamaktadır. Tebliğ, yayımı tarihinde yürürlüğe girmiş olup, ilgili tüm yapı işlerinde yeni teknik hükümlerin uygulanması zorunlu hale gelmiştir. Mevzuat kaynaklı yükümlülükler. Tüm yeni inşaat ve tadilat projelerinde ısı yalıtım işlerini güncellenen teknik şartnameye tam olarak uygun şekilde gerçekleştirmek. Kullanılan yalıtım malzemelerinin ve uygulama yöntemlerinin yeni standartları karşıladığını belgelemek. İhale dokümanlarını ve sözleşmeleri revize edilen 13. Şartname hükümlerine göre düzenlemek. İnşaat sahasındaki personelin yeni uygulama teknikleri konusunda bilgilendirilmesini sağlamak. Uygulamadaki riskler, yeni ve muhtemelen daha sıkı standartlar nedeniyle ısı yalıtım maliyetlerinin artması, piyasada mevcut bazı yalıtım malzemelerinin yeni teknik kriterleri karşılamaması durumunda tedarik zincirinde aksamalar yaşanması. Şartnameye uyumsuzluk durumunda yapı denetim süreçlerinde projelerin onaylanmaması veya gecikmelerin yaşanması. Etkilenen sektör ve meslekler, İnşaat ve taahhüt sektörü, yapı malzemeleri üretimi ve tedariki, özellikle yalıtım malzemeleri, mimarlık ve mühendislik hizmetleri, gayrimenkul geliştirme ve yatırım, enerji verimliliği danışmanlığı, kamu ihale kurumları, ihale şartnamelerinin hazırlanması. 2 Aralık 2025 tarihli Resmî Gazete. Zorunlu karşılıklar hakkında tebliğ, sayı, 2013/15'de değişiklik yapılmasına dair tebliğ, sayı, 2025/27. Özet, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, TCMB, zorunlu karşılıklar hakkında tebliğde, 2013/15 değişiklik yaparak zorunlu karşılık uygulamalarının kapsamını ve süresini güncelledi. Tebliğin 4. maddesindeki değişiklik ile zorunlu karşılığa tabi yükümlülükler tanımından, bankaların ibaresi çıkarılarak potansiyel olarak kapsanan kurumların çerçevesi genişletildi.
6. maddenin ikinci fıkrası yeniden düzenlenerek, yabancı para yükümlülükler için uygulanacak zorunlu karşılık oranlarının belirlenme usulü netleştirildi. En önemli hüküm, geçici 16. maddede yer alan uygulamanın süresinin 2 Ocak 2026'dan 31 Aralık 2026'ya kadar uzatılmasıdır. Tebliğdeki değişiklikler, 1. madde için geriye dönük, 21 Kasım 2025, 2. madde için 2 Ocak 2026 ve diğer maddeler için yayım tarihinde yürürlüğe girecektir. Mevzuat kaynaklı yükümlülükler, finansal kuruluşların, yabancı para yükümlülükleri için belirlenen yeni zorunlu karşılık oranlarını hesaplamak ve sürdürmek. Geçici 16. maddede belirtilen özel uygulamanın süresi uzatıldığı için, bu hükümlere 31 Aralık 2026 tarihine kadar uyum sağlamak. Tebliğin 4. maddesindeki kapsam değişikliği doğrultusunda, zorunlu karşılığa tabi yükümlülüklerin tanımını yeniden değerlendirmek. Farklı maddeler için belirlenen geriye dönük ve ileriye dönük yürürlük tarihlerine uygun olarak muhasebe ve raporlama işlemlerini gerçekleştirmek. Uygulamadaki riskler, zorunlu karşılık oranlarında olası artışlar nedeniyle bankaların fonlama maliyetlerinin yükselmesi ve kredi faizlerine yansıması riski. Yabancı para zorunlu karşılık gereklilikleri nedeniyle döviz likiditesinin yönetimi konusunda baskı oluşması. Geriye dönük yürürlük tarihi, madde 1, nedeniyle geçmiş dönem işlemlerinde uyum riskinin ortaya çıkması. Etkilenen sektör ve meslekler, bankacılık sektörü, mevduat ve katılım bankaları, finansal kuruluşlar, kapsam genişlemesi nedeniyle, para ve sermaye piyasaları, hazine ve finans yönetimi, ekonomi ve kredi piyasaları. Güncel mevzuatı takip etmek için abone olup, bildirimleri açınız.